Tansiyon nasıl ölçülür? Arkadaşlarım geldiler hastaneye. Ondan sonra bir defa tansiyon hastanede ölçülmez. Yani işin bir esprisi bir tarafa, tansiyon tanısı doğrudan evde kendinizin kayıt altına aldığınız bir tansiyonla ölçülmesi lazım. Önce tansiyon aletinizi vücudunuza bir şey yapmadan önce bir defa burada duralım. Şimdi kolumuz hazır ama kolumuzun hazırlanması, tansiyonu ölçme noktasına gelebilmemiz için aradan bir zaman geçmesi gerekiyor. Ne kadar bir zaman? Kahve veya kafeinli içecekler içtikten yarım saat sonra. En az yarım saat ara vermeniz gerekiyor. Egzersiz yaptınız, koştunuz, bir yerden bir yere geldiniz, 10 dakika ara vermeniz gerekiyor. Heyecanlandığınız bir dönemde ise 5 dakika ara vermeniz gerekiyor. Kısacası heyecan, stres, efendim efor ve egzersiz veya kafeinli içecekler içtikten belli bir süre sonra tansiyonunuzu ölçebilirsiniz. Koştur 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 geldiniz bir yere, ondan sonra ya bir tansiyonumu ölçer misin? Böyle bir şey her zaman için tansiyonunuzu yüksek çıkartacaktır. Bunun doğru olmadığını söyleyelim. Dolayısıyla istirahat halinde ölçülmüş. Bizim en sevdiğimiz tansiyon ölçüm saatleri bir, sabahları uyandığınızda hemen yatak başınızda belki tansiyon aletiniz var veya o dönem için en azından olabilir. Sabah gözünüzü açtınız, daha yatağınızdan kalkmadan önce şöyle kenara dönün, tansiyon aletinizi alın, tansiyon aletinizi takın, ölçün. Sonra öğlen saat 12-2 aralığında gün ortası bir tansiyonunuzu ölçün. Sonrasında akşam istirahat halinde akşam yemeği yediniz, belki oturdunuz, eşinizle sohbet ediyorsunuz, arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz, yemeğinizden bir saat falan geçti, çay kahve içmediniz, öyle bir anda ayaklarınızı uzattığınız bir esnada tansiyonunuzu ölçmenizi istiyoruz. İşte bu anlarda ölçtüğünüz 3 ardışık tansiyonun bir hafta boyunca günlüğünü tutmanız lazım. Doktorunuza tansiyon problemine gideceğiniz zaman bu günlüğünüze giderseniz o zaman tedavide şekillenme çok daha rahat olacaktır. Bu şartlarda ölçeceğimiz tansiyonu şöyle bakalım nasıl olması gerekiyor. Kolumuzu uzattık. Her şey hazır. Evet. Sonra tansiyon manşonu. Durduralım burada. Şimdi tansiyon manşonu görüyorsunuz. Tansiyon aleti. Pompalı mı olacak, analog mu olacak, eski tip mi olacak, dijital mi olacak, yeni nesil mi olacak, efendim bilekten mi olacak, koldan mı olacak? Tansiyon aletiniz doğru ölçtüğü sertifika edilmiş olsun ve Sağlık Bakanlığımızın uygulaması çerçevesinde tıbbi cihaz satışıyla yetkili bir kurum ve yetkili personel tarafından sizlere tanıtılarak, anlatılarak satılmış olsun. Dolayısıyla doğru yerden aldığınız ve ölçümü doğru olan bir aletle ister dijital ister analog olması çok önemli değil. Hatta kendiniz ölçeceğiniz için bazen analog, yani stetoskopu kendiniz koyarak ölçüm yaptığınızda yanılabilirsiniz. Eskiden şöyle bir inanış vardı. Ya bunların arasında ciddi bir fark çıkıyor, mutlaka analogu kullanmak lazım. Bugün artık teknolojinin ilerlemesiyle birlikte bu cihazlar oldukça hassas. Hatta yani açıkta kalan atım, kalp atımlarını bile oldukça rahat bir şekilde analiz edebiliyorlar. Dolayısıyla mutlak surette tansiyonunuzu ölçün yeter diyoruz. Hangi cihazı kullanırsanız kullanın önemli değil. Manşonu kolumuza taktık. Manşonu kullanırken burada görüyorsunuz, orada ekranda da görüyorsunuz, fazla uzaklaşmayalım. Ondan sonra bunların bir takma yerinde, bakın izleyelim orayı da. Atar damarın denk gelmesi gereken bir hiza var. Bir hiza var. Ondan sonra söyleyeyim. Bu hiza genelde bu, çok affedersiniz. Evet. Şöyle bu ters olmuş. Bakın bu hiza genelde havanın geldiği veya işaretin olduğu yerdir. Devam ediyoruz. Taktık. Çok güzel bir şekilde katladık. Şimdi kritik şey. Bir, kolumuz tamamen sıyrıldı. Kolumuz tamamen sıyrıldı. Çıplak bir kol. Ancak giydiğimiz kıyafet oldukça elastik bir kıyafet burada. Kolumuzu sıkıştırmıyor. Yani yukarıdan ekstra bir basınç uygulamadığını biliyoruz. Sıkıştıran bir şey olursa yine doğru ölçüm olmayacak. Sonrasında durduruyoruz. Bir basınç geliyor. Yani bu aleti takıyorum. Aleti takıyorum. Şişirmeye başlıyor. Tabii doğru bir ölçüm değil bu yani. Hani istirahat etmem lazım falan ama göstermek için söylüyorum. Bir basınç artıyor. Bakın şu anda yükseliyor, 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 yükseliyor. Buradaki amaç o kalbin ulaştığı en yüksek basıncın üstüne çıkabilmek. Buradaki dolaşımı tamamen durdurabiliyor olmak ki gevşeme esnasında ilk aldığımız atım bizim yüksek tansiyonumuzu verecek bize. Bu sebeple şişirme tamamlandı. Sonra yavaş yavaş geriye doğru salıyor, geriye doğru salıyor ve benim tansiyonum bu kadar efor sarf etmeme rağmen 13, 8,5 bu eforda ki oldukça iyi, çok taş gibi bir tansiyon sağlamım demektir. Damarlarım oldukça <laughs> elastik diyebilirim. Evet. Şimdi devam edelim.
Ondan sonra ölçüm yapıldı. Ölçüm yapıldıktan sonra eğer emin değilseniz veya bir aritminiz varsa, tam duyamadığınızı hissediyorsanız hiç bu işlerde böyle tahmin yürütmeye de çok fazla gerek yok. Sadece tekrar ölçüm yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça rahattı. Ondan sonra çıkarttılar ve tansiyon ölçümü tamamlanmış oldu. Böyle oldu. Şimdi tansiyon derecelerine bakalım. Hangi tansiyon bizim için yüksek tansiyon? Onu bir görelim. Şimdi normalde tansiyonumuz nedir? 8'e 12 diyebiliyoruz. Halbuki 80 mm civaya 120 mm civa. Yani civa demek civa basıncından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu ölçümler öyle oluyor. 80'i 8 diye yuvarlamışlar. 120'yi 12 diye yuvarlamışlar. Halk arasında 12'ye 8 diye bilinir. Ama baktığımız zaman düşük kısımda bazı insanların da tansiyon düşük. Düşük kısımda tansiyon düşük, o kadar iyi. 9'a 6 ile 12'ye 8 aralığı bizim yeşil aralığımız. Normal aralığımız burası. Dolayısıyla tansiyon, büyük tansiyonumuz 9'a kadar düşse normal bir şey. Tansiyonun ne kadar düşük, ömür o kadar uzun diyebilir miyiz? Yani birazcık da diyebiliriz. Çünkü en azından nabız ne kadar dengeliyse ömür o kadar uzun diyoruz. Tansiyonda da aynı etki aşağı yukarı var. Ama 120'nin üzerine çıktığımızda, yani benim az önce 132 idi. Kısacası bu arada, ama efor sarf ettiğim için zaten efora bir tansiyon cevabı vücudun olması gerekiyor. O zaman ben de bu sarı seviyeye geldim. İstirahat halinde bu tekrar düşecektir. Sarı seviyeye bak, annem tansiyon hastası, babam tansiyon hastası, ailemde herhalde tansiyon hastası belli bir yaştan sonra yok. Umut ediyorum yani biz bu eforlu halimizi, işte koşturan halimizi hiçbir zaman bırakmayız da tansiyonumuz hiçbir zaman istenmeyen seviyelere gelmez diye söylüyorum. Ama 14'ü geçen bir tansiyon doğru ölçülen bir anda, bakın efor esnasında değil, az önce belirttiğim kriterlere göre doğru anda ölçülen tansiyon eğer 14'ün üzerindeyse ve bu devam ediyorsa o zaman siz yüksek tansiyon hastası olarak kabul edilirsiniz ve mutlaka bir kardiyoloji hekimine danışmanız gerekir.
Hayatın ritmi.